Messi için üretilen kramponları birlikte oyluyoruz. iki bin on bir yılından itibaren Messi için üretilmiş kramponlara birlikte bakalım. iki bin on bir yılına ait Ballon d'Or özel kramponuna on üzerinden yedi veriyorum. iki bin on iki yılına ait Thiago yazılı F elli model fakat ben pek beğenemedim. on üzerinden beş veriyorum. Herkes hata yapar diyelim. Puanım direkt üç. iki bin on üç yılına özel bir krampon için bence fazla sade. iki bin on dört yılı benim için üzücü bir yıldı. Malum kaybettik. Ama krampon fena değil. Puanım yedi. iki bin on beş yılı işte favorilerimden. Kırmızı siyah karışımı renkler harika olmuş. Puanım dokuz. iki bin on altı yılı için masmavi bir dizayn var ama ben pek sevemedim ön tarafını. Puanım altı. iki bin on yedi yılını hiç puan dahi vermeyeceğim. Gördüğüm en kötü birkaç krampondan biri. Yeşile bayılırım. Bende de Venom modeli var. Messi yazısı da güzel oturmuş. iki bin on sekiz kramponuna puanım sekiz. iki bin on dokuz var ya, bak bu işte inanılmaz bir şey. Direkt on veriyorum. iki bin yirmi kramponu tam şey, sevmek istiyorum ama sevemiyorum gibi. Puanım yedi. Çok karışık geldi gözüme. Bu yüzden iki bin yirmi bir yılına ait krampona altı veriyorum. iki bin yirmi iki var ya, iki bin on dokuz ile kapışır. Puanım direkt on. iki bin yirmi ikiye bak, bir de iki bin yirmi üçe. Çok kötü. Puanım beş. iki bin yirmi üçten ders çıkarılmış gibi. Gayet iyi renkler ve kombinleme. iki bin yirmi dörtte puanım sekiz. Sen de yorumlarda en beğendiklerini yazabilirsin. Bakalım hangilerini sevdin. Bizleri takip etmeyi de unutma lütfen.